Şu anda Dalaman Ters Akan Çayı'nın hemen yanı başındayız. Burada vatandaşlarımızın bir sıkıntısı var. Onun için geldik. Ağır tonajlı kamyonların geçerken yolda verdikleri hasarı vatandaşlarımız defaten yetkililere iletmelerine rağmen herhangi bir işlem yapılmadığı yolunda şikayetler üzerine Ters Akan Çayı'nın olduğu yere geldik. Ve şu anda şikayette bulunan vatandaşlarımızdan biri yanımızda. Hemen sizi tanıyalım.
Ben Ali Demirkol, 9'lar mevkinde oturuyorum kendim. Tonajlı arabalar ruhsat fazlası tonaj atıyor. Biz bunu 45 gündür bu yana şikayet ediyoruz. Şikayet etmemize rağmen hiçbir kurum ilgilenmiyor.
Nerelere şikayette bulundunuz?
Polis merkezinde 45 gündür arıyorum. Hiç işlem yapılmıyor. Artı jandarma karakolunu arıyorum. Bu arabada da tonaj fazlası yük var diye. Bana tepki gösteriyorlar. Niye şikayet ediyorsun? Efendim bugün cumartesi bakamayız. Bugün pazar tatil. Bu tür tepkilere maruz kalıyoruz. İlgilenen olmuyor yani. 2 gün öncesi kaymakamı da aradım. Kaymakam Bey tamam dedi. Ben emniyetten talimat veriyorum dedi. Ama hiçbir şey yapılmadı yani.
Yani bu konuda artı harfiyattan kaynaklanan yollara çakılların dökülmesi sorunlarını da yaşıyor musunuz?
Aynen. Arabanın kapağından mıcır kaçıyor. Üzerine branda çekilmiyor. Toz oluyor. Bizim evlerimiz bulunduğumuz bölge tozun içinde kalıyor. Akşam üzeri 5'ten sonra benim oturduğum bölgeye geleceksiniz efendim. Böyle deniz gibi gözüküyor geriden. Çünkü olan toz yığılıyor. Arabaların üzerinden tozan var. Yoldan kalkan toz var. Doğayı bozuyor. Ne bileyim zaten tonaj fazlası. Sürekli ihbarda bulunuyoruz ama hiçbir kurum ilgilenmiyor.
Emniyeti aradığınızda ne dediler?
Emniyet aradığım zaman da tamam bakalım diyorlar. Zaten 45 gündür aradığım için ben arayınca hemen tanıyorlar beni. Ali Bey buyur.
Meşhur oldunuz yani.
Meşhur oldum ama hiçbir ilgi yok. Daha da ilgilenmiyorlar. Sürekli arıyorum. Günde 2 defa, 3 defa, 156'yı arıyorum, 155 arıyorum. 2-3 defa emniyet müdürüyle görüşmek istedim. Yerinde denk getiremedim. Kaymakam Bey'i aradım, ona ilettim durumu. Tamam talimat verelim dediler. Hiçbir şey yapılmıyor. 45 gündür uygulama yapılmıyor. Yaptıramadık yani. Çünkü yollar bozuluyor. Bu yollar senin benim paramla yapılan bir şey. Kimsenin bu yolları bozmaya hakkı yok.
Jandarmayı aradığınızda ne dediler?
Efendim, dün jandarma bölük komutanıyla görüştüm. İhbarı yaptım. Bayram Dağı'ndan okullarına tonaj arabalar çalışıyor dedim. Benim işim kaydım yok. 8 saat yoldan tüketeceğim dedi komutan bana. Kızdı. Biz yeri geldiğinde uygulama yapıyoruz dedi. Ama ben hiç görmedim. Çünkü ben işim kaydım yok. Ben akşama evde avarayım. Ben yolda gelen geçen arabalara bakayım yani sürekli.
Anladım.
Orada işlenen bir suç varsa ben ihbar ettim.
Fethiye'yi de aradınız.
Efendim Fethiye'yi aradım. Fethiye Bölge Trafik sorumlusu bir komiserden görüştüm.
Ona da aynen ihbarı verdim. O dedi ki yani bu şikayetler üzerine biz Dalaman bölgesinde iki tane araca ceza kestik. Dalaman bize kapatmadı dedi. Dalaman bize demediğini bırakmadı dedi. Onun için benim sınırım Tersan Köprüsü'nün ucu dedi. Fethiye bölgesine gelen bir araç varsa tonajlı bana bildir kardeşim, ben aracı alayım dedi. Ama ben Dalaman bölgesine girip ceza kesemem dedi. İlk araca ceza kestik. Kimse bırakmıyor dedi yani. Yani ona bana bildir diyorlar. Artı Kurban Bayramı öncesi bir mere şikayet ettim. İlgili mercilere onlar dilekçe göndersin şey etsin diye telefondan müracaatta bulundum. Fethiye Bölge Trafik Müdürü Nevzat Bey'e göndermişler yazıyı. Nevzat Bey beni aradı. Tonajlı arabalar hakkında bilgi sordu. Ben bildiğim bilgiyi aktardım. Onlar Dalaman'a, Ortaca'ya biz bu yazıyı gönderiyor. Oraya telefonunda bildireceğim dedi. İlgilensinler dedi yani. Benim bölgeme giriyorsa araba alayım dedi.
Ne zaman oldu bu?
Bu olay 3 gün 4 gün önce oldu yani. Nevzat Bey beni aradı.
Evet.
Benim bölgeme araç giriyorsa tonaj dedi. Ben ekip gönderip aldıracağım dedi. Ama araç Dalaman Ortaca bölgesine çalıştığı için genelde araçlar Dalaman Ortaca bakmıyor, ilgilenmiyorlar.
Denetim olayı hiç oldu mu şikayetiniz üzerine? Bölge trafikten ekipler yolda denetim yaptılar mı?
Efendim yapmadılar. Ben ihbar ettim. Geldim arabamı çektim buraya. 2 saat 3 saat arabanın içinde bekledim. Hiçbir tane ekip gelmedi. Tekrardan aradım 155'i. Tonaj arabalardan dolayı şikayette bulunduk dedim. Ben takipçisiyim yani bu işin takip ediyorum dedim. İlgilenen yok. Ekibin işi yok. İşi kaydı. Şey yapmak diyorlar. Bir tane ekip var yetmiyor. Dalaman'da çok olaylar oluyor, yetişemiyor diyorlar.
Yani bölge trafiğin ekibi yetmiyor.
Dalaman'ın ekibi yetmiyormuş.
Dalaman.
Ha, Dalaman'ı arıyorum. Yani öyle diyorlar.
Bölge trafik istasyonunun Ortaca'dan kaldırılmasının da sizce etkisi olabilir mi? Çünkü bölge trafik istasyonu Fethiye'ye kaldırıldı. Bunun da bir etkisi olabilir mi sizce? Denetimlerin yeterince yapılamaması, ekiplerin yetersiz gelmesi konusunda.
Efendim zaten bölge trafik Ortaca'dan gitti. Denetimler zayıfladı. Tonajlı arabalar Dalaman Ortaca civarında cirit atmaya başladı yani. Açıkçası bu. Bunu yetkili merciler de görüyor aslında. Kimse gıkını çıkarmıyor.
Anladım. Söyleyeceğiniz, yetkililere iletmek istediğiniz son mesajınız var mı?
Lütfen tonajlı araçlara hiç kimse göz yummasın. Yani bu yollar bizlerin parasından yapılıyor. Yollar kimsenin bozmaya hakkı yok. Ben motorumla o yollarda zor gelip gidiyorum. Çünkü yolun her yeri çukur, kask oluşmuş. 2 gün önce lastiğim patladı. Benim işim yok. Ben bir tane lastik alıp da motora takacak durumda değilim yani.
Anladım, anladım.
Yollar çok kötü durumda.
Evet, vatandaşımızın tonajlı araçlar konusundaki şikayetini sizlere aktardık. Yetkililere duyurulur.
Haber 48'den geliyoruz. Şu anda aracınızda kaç ton yük var?
Sorun yok ki ya. Ankara'ya geldiğini tanımıyorum.
Anladım. Brandanın olmaması size sakınca yaratmıyor mu? Hafriyatın dökülmesi, taşınması, artı ağır tonajlı olması yolun burada çökmesine sebep olmuyor mu yürüdüğünüz güzergahta? Şirketten size herhangi bir uyarıda bulunuluyor mu? Peki neden branda çekiyorsunuz?
Biraz daha buranın böyle yakın yere geçmek.
Anladım, anladım. Ama yine tehlike yaratıyorsunuz.
Arkadaşlar bu yakın yere geçmek için
Anladım.
kısa mesafe oldu.
Kısa mesafe oldu. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hatalarını kabul ediyorlar. Ama kısa mesafe olduğu için yapacak bir şey yok diyorlar. Biz de merak ettik ve yetkililere soruyoruz. Kısa mesafeler için ayrı bir kanun mu var? Vatandaşın da bu konuda bir şikayeti var. Branda olmaması, artı ağır tonajlı olması size sakıncalı değil mi? Anladım. Şirketten sizi ikaz etmiyorlar mı? Şirketten sizi ikaz etmiyorlar mı?
Konuşuyorlar.
Evet. Tonaj sizce uygun mu? Yolları çökertme yapmıyor mu Kamyonların.
Valla biz yollarımız tamir ediyoruz. Yol kendimize ait.
Evet. Ama şu anda çünkü karayolları
Zaten yolun inşaatında çalışıyoruz.
yolun inşaatında çalışıyoruz ama bir taraftan yaparken bir taraftan da çökertiyorsunuz yolları.
Yol, karayolları.
Anladım, anladım. Peki, kolay gelsin. Sağ ol. Kamyon şoförü ağır tonajlı olduğu, kullandığı kamyonun ağır tonajlı olduğunu itiraf etti ve bu konuda benim yapabileceğim bir şey yok. Ben burada maaşla çalışan bir elemanım dedi. Artık gördüğünüz gibi branda yok. Normalde brandanın olması lazım bu kamyonlarda. Branda da yok. Ve ağır tonaj sebebiyle asfalttaki çökertmelere sebep oluyorlar. Bunu da bile bile yapıyorlar.